Değerli dava arkadaşlarım, değerli Kırşehirliler, çok kıymetli Merkez İlçe Yönetim Kurulu Başkanım, çok değerli Gençlik Kolları Başkanlığım, Disiplin Kurulu Başkanlığım, Denetim Kurulu Başkanlığım, çok kıymetli bizlerin haber alma özgürlüğünü ilimize, ülkemize yansıtan siz değerli basın mensupları, uzun zamandır yoğun çalışma sonucunda bizlerin güvenlik, refah seviyemizi koruma, bizlere eşlik etme adında büyük fedakarlıklar yapan çok değerli emniyet güçlerimiz. Bilindiği üzere on Nisan tarihinde yapmış olduğumuz ilk kongresi sonucunda bugün itibariyle seçim kurulundan mazbatamızı almış bulunmaktayız. Milli Yol Partisi olarak Kırşehir'de artık seçim sürecine girmiş ve Türkiye'yi kucaklayacak, artık adaletin, üretimin, liyakatın, özgürlüğün olacağı bir siyasi arenayı Türkiye'ye kazandırmış bulunmaktayız. Sayın Genel Başkan Remzi Çayır'ın takdir ve tecavüzleriyle tüm kongrelerimizi yapmış ve Türkiye'de ikinci il olarak ilk kongremizi bitirmiş ve bugün itibariyle mazbatamızı alarak Kırşehir'de yola çıkmış durumdayız. Değerli basın mensupları, değerli Kırşehirler, değerli dava arkadaşlarımız. Milli Yol Partisi Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşlarının kurmuş olduğu, onun ideallerini, yarım kalmış hayallerini bu ülkede adaletin, liyakatı ve üretimi hayata geçirerekten artık özgür bir yaşam olarak, özgürleştirilmiş bir Türkiye olarak milletin önüne sunacak bir siyasi harekettir. Milli Yol Partisi'nin İlahi Kelimutullah için Nizam-ı Alem davasında nakış nakış işlediği İlahi Kelimutullah için Nizam-ı Alem davasını gece gündüz insanına anlattığı, Allah'ın davasını, vatanın davasını, milletin davasını adalet önüne çıktığı zaman fakirin zenginden rahatça hakkını alabileceği bir adalet davasını milletine anlatmak üzere yola çıkmıştır. İşte bu teveccühler içerisinde milletimizle kucaklaşma adına yollara revan olmuş durumdayız. Bugün itibariyle Türkiye'de son yıllarda yaşadığımız özellikle iç ve dış politikadaki yanlışları artık birilerinin taşın altına el koyarak yola çıkması gerekiyordu. Özellikle adalet, özellikle liyakat, özellikle üretimin olduğu bu Türkiye'de bizim artık boş durmamız gerekmiyordu. Biz de bilirdik belki kenarlarda oturmayı, tavuk cücük alıp beslemeyi, kimseye karışmayı, etliye sütlüye karışmamayı ama bizim millete anlatacaklarımız var. Bizim milletin gözlerine bakacaklarımız var. Bizim insanlarla sohbet edeceklerimiz var. Bu milletin kanayan yarasını millete anlatacaklarımız var bizim. İşte kimiz biz? Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşlarıyız. Evet, bugün itibariyle size buradan şu haberi de vermek istiyorum. Milli Yol Partisi kendi ablem ve siyasi görüşü ve hareketi davası yolunda siyasi arenaya çıkmıştır. Kendi Cumhurbaşkanı adayını çıkaracak ve hiç kimsenin yan kolu olmayacaktır. Hiç kimsenin yaltakçısı olmayacaktır. İhale almak adına, koltuk adına bu, bu hareketi liyakatsızlaştırma, adaletsizleştirme ve üretimi yok etme adına devam eden siyasi hareketlerin tek eline katılmayacaktır. Ne Millet İttifakı'ndadır, ne Cumhur İttifakı'ndadır. Bu milleti iki kutuplu siyasi arenaya sokup birilerinin istediği gibi o iki kutuplu siyasi arenada Millet İttifakı'na veyahut da Cumhur İttifakı'na oy vermeye zorlayıp bu milletin aslında derin düşünüldüğünde özgürlüğünü, oy özgürlüğünü alabilecek siyasi bir hareketleri elimizin tersiyle itiyoruz. Millete üçüncü bir yol açıyoruz. Adalet, liyakat, üretimin en üst seviyeye çıkarılacağı bir siyasi hareket olan Milli Yol Hareketi'ni Milli Yol Partisi olarak kurmuş ve milletimizin önüne açmış durumdayız. Bizler Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşlarıyız. doksan üçte parti İlahi Kelimetullah için Nizam-ı Alem davasına emek vererek nasıl harekete geçtiyse otuz yıldır yine aynı hareketle İlahi Kelimetullah için Nizam-ı Alem davasında siyasetine devam edecektir. Ben bu vesileyle üçüncü Cumhurbaşkanımızı Milli Yol Partisi olarak çıkararak kendi ablem ve siyasi hareket olarak millete sunacağını tekrar bildiriyor. Buraya katılan değerli dava arkadaşlarımı, değerli basın mensuplarımı, bizleri baştan beridir güvenliğimizi sağlamak üzere nöbet tutan siz değerli emniyet mensuplarıma çok teşekkür ediyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yolumuz açık olsun diliyorum.